Herkese merhaba, ben Taner Demir. Sanal sınıfa hepiniz hoş geldiniz. Bugün siz değerli öğretmen adayları için gerçekten çok kritik bir konuyu, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ni mercek altına alıyoruz. Özellikle de modelin temel direkleri olan sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerilerine odaklanacağız. Amacımız ne mi? Bu konuyu öyle bir çözümlemek ki sınavda karşınıza çıkacak soruları çok daha bilinçli ve özgüvenli bir şekilde çözebilin. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte bütün modelin üzerine kurulduğu temel soru aslında bu. Düşünsenize, günümüz dünyası bir bilgi okyanusu. Ama bu okyanusta boğulmamak, doğru bilgiye ulaşmak, o bilgiyi anlamlandırmak ve parçaları birleştirmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Peki bizim eğitim sistemimiz bu büyük meydan okumaya nasıl bir cevap veriyor? İşte bu model tam olarak bu sorunun cevabını arıyor. Yol haritamız oldukça net. Önce modelin büyük resimdeki amacını kavrayacağız. Sonra modelin kalbi diyebileceğimiz anahtar kavramı, yani sistem düşüncesini tanımlayacağız. Ardından modelin bizden geliştirmemizi istediği okuryazarlık becerilerine, bu becerilerin nasıl bir süreçte geliştirileceğine bakacağız. Ve en sonunda da tüm bu bilgileri sizler için, yani öğretmenler için pratik çıkarımlara dönüştüreceğiz. Ve ilk durağımız modelin nihai hedefi. Bu model en temelde neyi başarmayı amaçlıyor? Bakın buradaki anahtar ifade şu, hayat boyu öğrenme yeterliliklerini güçlendirmek. Yani amaç artık öğrenciye sadece belirli bilgileri yükleyip onu göndermek değil. Asıl mesele ona sürekli değişen bu dünyaya uyum sağlayabileceği, kendi kendine öğrenmeye devam edebileceği temel becerileri, yani bir nevi bir alet çantası vermek. Model diyor ki bu alet çantasını da ancak sistem düşüncesiyle okuryazarlık becerilerini bir araya getirerek doldurabiliriz. Şimdi gelelim modelin adeta bel kemiğine, motoruna, sistem düşüncesi. Eğer bu kavramı doğru anlarsak, inanın modelin geri kalanı çorap söküğü gibi gelecek. Sistem düşüncesi en basit anlatımıyla olaylara at gözlüğüyle değil, helikopterden bakmaktır. Bir ormanı düşünün. Sadece tek tek ağaçları değil, o ağaçların birbiriyle ilişkisini, toprağı, orada yaşayan hayvanları, su döngüsünü, yani bütün o canlı ekosistemi görmektir sistem düşüncesi. İşte öğrencilere kazandırmak istediğimiz şey de tam olarak bu, bütüncül bakış açısı. Peki bu düşünme biçimi nasıl gelişir? İşte model bize 4 adımlık bir reçete sunuyor. Birincisi, ortada bir sistem olduğunu fark ediyorsun. İkincisi, o sistemi oluşturan parçalar neler, onları tanıyorsun. Üçüncüsü, ki en kritik adım budur, bu parçaların birbirini nasıl etkilediğini, aralarındaki o görünmez bağları çözüyorsun ve son olarak bütün bu yapının neden var olduğunu, neye hizmet ettiğini kavruyorsun. Bu 4 adımı aklınızın bir köşesine mutlaka yazın, sınavda soru olarak gelme potansiyeli yüksek. Sistem düşüncesini ana çerçeve olarak kabul ettiysek, şimdi gelin bu çerçevenin içini dolduran somut becerilere, yani o meşhur okuryazarlıklara bakalım.
Model 9 tane temel okuryazarlık alanı belirlemiş. Gördüğünüz gibi bunlar sadece klasik anlamda okuma yazma değil, finanstan sanata, dijital dünyadan sürdürülebilirliğe, yani modern bir insanın hayatın içinde donanımlı olabilmesi için ne gerekiyorsa hepsi bu listede var. Bunlar öğrencileri hayata hazırlamanın temel yapı taşları olarak görülüyor. Harika bir soru değil mi? Tamam, 9 tane okuryazarlık listeledik. Peki bunlar ayrı ayrı dersler olarak mı işlenecek? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada o anahtar kavramımız sistem düşüncesi tekrar sahneye çıkıyor ve tüm bu becerileri bir orkestra şefi gibi yönetiyor. Nasıl mı? Gelin somut bir örnekle görelim. İşte o entegrasyon dediğimiz şey tam olarak bu. Mesela bilgi okuryazarlığının ilk adımı nedir? Bir bilgiye ihtiyacın olduğunu fark etmek. Peki bu sistem düşüncesinde neye karşılık geliyor? Sistemi ve bileşenlerini çözümlemeye. Yani öğrenci bir konuyu anlamaya çalışırken aslında bir sistemi analiz ediyor ve o sistemdeki eksik parçayı, yani ihtiyaç duyduğu bilgiyi fark ediyor. Gördüğünüz gibi bütün okuryazarlıklar tam da bu şekilde sistem düşüncesiyle etle tırnak gibi iç içe geçiyor. Tabii ki bu kadar önemli becerilerin öğrencilere bir anda kazandırılması beklenemez. Model bize sarmal ve aşamalı bir gelişim süreci öneriyor. Bu gelişim süreci 3 temel seviyeden oluşuyor. Farkındalık, işlevsellik ve eylemsellik. İlk seviye olan farkındalık, öğrencinin temel kavramlarla tanıştığı, ha böyle bir şey varmış dediği yer. İkinci seviye işlevsellikte artık bu kavramları kullanır, aralarındaki ilişkileri kurar. Üçüncü ve zirve olan eylemsellik seviyesinde ise artık o bilgiyi alıp harekete geçer, bir çözüm üretir, bir proje geliştirir. Gelin bunu bir örnekle iyice somutlaştıralım. Mesela sürdürülebilirlik okuryazarlığını ele alalım. Farkındalık seviyesindeki bir öğrenci, sürdürülebilirlik nedir diye sorduğunuzda size temel bir tanım yapabilir. Kavramı duymuştur, genel hatlarıyla ne anlama geldiğini bilir. İşlevsellik seviyesine geçtiğimizde ise olay artık tanımdan çıkıp analize dönüşür. Öğrenci artık sürdürülebilir bir şehirle sürdürülebilir olmayan bir şehrin farklarını, sonuçlarını, bileşenlerini tartışabilir. Artık sadece bilmiyor, ilişkileri de kurabiliyor. Ve geldik son aşamaya, eylemsellik. Bu seviyedeki öğrenci artık sadece sorunu tespit edip tartışmaz, kolları sıvar ve harekete geçer. Okulun su israfını azaltmak için bir proje geliştirir ve uygular. Yani bilgiyi gerçek hayatta somut bir faydaya, bir eyleme dönüştürür. Peki tüm bu anlattıklarımız biz öğretmenler için, bizim sınıf içi pratiğimiz için ne anlama geliyor? Bizden tam olarak ne yapmamız isteniyor? İşte bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Model bizden yeni bir okuryazarlık dersi icat etmemizi beklemiyor. İstediği şey çok daha derin. Bu becerileri yaptığımız her etkinliğin içine bir maya gibi nüfuz ettirmek. Yani bir matematik dersinde veri okuryazarlığını, bir tarih dersinde kültür okuryazarlığını, bir müzik dersinde sanat okuryazarlığını doğal bir şekilde işlememiz bekleniyor.
Dolayısıyla buradan çıkarmamız gereken en temel sonuç şu. Eğitim anlayışında köklü bir zihniyet değişikliğine gidiliyor. Artık birbirinden kopuk ayrı ayrı dersler yerine beceri odaklı, disiplinlerin birbiriyle konuştuğu bütüncül bir yaklaşıma geçiyoruz. Öğrencinin öğrendiği her şeyin birbiriyle ve en önemlisi gerçek hayatta bir bağlantısı olduğu bir yapı hedefleniyor. İşte bu soru hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru. Bu bütünleşik ve beceri odaklı yaklaşım bizim ders planlarımızı, kullandığımız materyalleri, ölçme değerlendirme yöntemlerimizi, kısacası sınıftaki her anımızı nasıl şekillendirecek? Umuyorum ki bu çözümleme, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temel mantığını ve felsefesini kavramanızda sizlere yardımcı olmuştur. Unutmayın, bu konuyu daha da pekiştirmek için sanal sınıf uygulamamızdaki sınav formatına uygun, nitelikli sorulara ve denemelere mutlaka göz atın. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.